Evet arkadaşlar, bugün FIFA'da 13.000 cevherim var ve paket açacağız. Tabii adamını açmış.
Kapıyı Reyhan'ın ilçesinde bir apartmanın adına adeta çöp için mesken belirlendi.
Çıktı stoper çıktı.
İş yeri sahipleri de tam sakinleri de yüz bıraktı.
Babamla vs attık bu arada.
Burada konuşamadan jandarma var.
Dünyanın en VS'sini attık.
Böyle bir çözüm buldu.
Şöyle bir tane açalım.
Çöplere Yeni komşuların acılarına gelen parlak spikerini sonunda adeta mesken buldu.
Hiç cevhere de bir şey var. Var mı başka bir şey? Yok, bu olmaz.
Kamera görenlere tuhaf gelse de çöp sorununu kökünden halletti.
Oo, mecbur bundan açacağız.
Vietnam'da bir balıkçı kuyumcunun önündeki güvenlik görevlisini döverek götürdü söyledi.
Bekle, maç atarız.
Ardından kuyumcunun çantasına vurdu.
Bir tane daha. Ya kafayı yiyeceğim, yeter.
Sonra
Hadi bak, giriş animasyonu ver. İyi, ayıptır bu.
Önce güvenliği dövdü, ardından kuyumcuyu soydu, onu kimse durduramadı.
Taktiğimi yapıyorum. Aha.
Görüntüler kayıtlarında kaydedildi. Balıkçı soyguncu hareketinde kuyumcuyu soyamadı.
Sonunda.
Güvenliği saldırı ardından kuyumcuyu girdi.
Ne yine Fransa, ne yine santrafor, ne yine Lens.
Dükkanın sakinleri de başladı. Yaralanan birileri bağırarak yardım istedi.
Taktik.
Olay yerine gelen çevre sakinleri kapıyı çubuklarla kilitlemeye çalıştı ancak işe yaramadı.
Tamamdır. Bu taktik tutar mı?
Kapıyı zorlayarak açan gaspçı tanıdıklarıyla kaçtı.
Düzeltiyorum.
Polis kayıplara karışan soyguncuların peşinde.
Tamam, yeter. Otomatik kurdum. Çıktım.
Değerli izleyenler, Çin'de Vietnam'da dikkatsizlik kazalara yol açtı. Endonezya'da bir evin bahçesinde ortaya çıkan sakız meteorunun önündeki boğa korkuttu.
Bir şey değişmedi.
İspanya'da ise arenada canlı yayın yapan muhabir kendini
Sadece yedekler kaynıyor. Lan iki tanesinden aynı çıkmış lan. Kaç tane çıkar?
Canlı yayında boğanın domuz darbelerine yere düştü. Yayını kesmedi. Muhabirin zor anları böyle görüntülendi. İspanya'da muhabir arenadan canlı yayın yapıyordu. Matadorlardan biri onu tuttuğu gibi boğanın karşısına çıkardı. Genç adam soygunculardan elinden kaçamadı. Kendini yerde buldu.
Son 300. Çaktırmayın, bir tane yüzü çağıracağım.
Mikrofonu elinden bırakmayan muhabir ayağa kalkıp kaçmayı başardı. O anlar ekranda canlı yayınlandı.
Çaktırmadan şuradan yalandan bir tane alacağım.
Zorlu yayını sağ salim bitirmeyi başaran haberci seyircilerden alkış Aldı.
Alırsın değil mi? Alana, o alana kadar.
Şimdi dalgınlık yapıp yakalandı.
Çünkü 10 binlik paket açacağım.
El frenine basamadan araç sürücünün kamyoneti geriye kaydı.
Nasılım?
Sürücü çevresinde bir ezildi.
Ama nasıl çok iyi gidiyoruz yarı pro. Nasılsınız yarı pro?
Peşinden koştuğu ağaç yere düştü.
Bir bakayım. Ya tamam seni gördüm.
Bu dalgınlığın bedeli ise ağır oldu.
Ya. Hayır. FC'nin
Sonunda kapanan evlerin geçide giren motosikletli bariyerlere takıldı.
bakalım ne kadar. Ne var?
Geriye gitmeye çalışırken fren geldi.
Ya lütfen lütfen. Ben almıştır bile coşmuşum.
Trenin çarpmasıyla korkunç kazada yaralandı.
Bu tabletimi seviyorum. Güzel. Trafford var kalemde. Yakında Trafford yerine bir şey alalım mı?
Endonezya'da bir evin arka bahçesinde 8 metrelik dev piton yakalandı.
Şımaracağım bu arada.
Gölge altı devasa yılanı omzunda zorla taşıdı.
Gözlük kamusu.
Canlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Oyarzabal.
Bu başlıklarla veda ediyoruz değerli izleyenler. Bu bu kadar.
Al.
Hoşçakalın, bol yayınlar.
Ya şu. Güzel güzel. Ha bu arada Oyarzabal
350 bin TL olan herkes Antalya'da satın sahibi olacak.
bu sesini kısayım.
Yeni fırsatı kaçırmayın, haberinizi alın.
Evet. Bob Carlos.
Düşük tatil evleri Antalya.
Ya bu arada yakında F-Call videosu gelecek. Bunu size söyleyeyim.
444 3 753'ü hemen arayın.
Yarın videonun yarısını böyle.
Hadi fotoğrafı.
Ya, Traffic Rider da gelebilir. Mod sürümü oynuyor.
E madem bu kadar açıldık, dünyaya da açıldık.
Oldu.
Ne de olsa güvenli Hızlı dönüş işlemleri ihracatçıların pek
Yeter, aynı oyunların videolarını çekmekten bıktım ben. Belki tutar da atarım böyle. 10-20 izlenirse atarım.
Haber,
Oyarzabal
Türkiye'nin en kültür kanalı Ülke TV'nin web sitesi bir haber ekibi okurlarının karşısına çıkıyor.
Jimenez. Çifte kaçırmış.
Ülke gündemine damgasını vuran olaylar, dünyayı sarsan gelişmeler ve Ülke TV'nin ilgiyle izlenen programları ülketv.com'da bir tık uzağınızda.
Ben yarı pro'dan sonra ne geliyor?
Haber, Her yerde gerçekler Ülke TV'de.
Bu değil.
350 bin TL'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak.
Kanka toplayalım.
Büyük fırsatı kaçırmayın, tapunuzu alın. Sur Yapı Tatil Evleri Antalya.
Yarım
444 3 771 hemen arayın.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali.
Eyvallah.
İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutardaki yatak, baza, başlık grubu alışverişinize Arçelik yarı otomatik espresso kahve makinesi hediye.
İşte bu. Umarım bak 300 vardır. Umarım. İnşallah vardır. Ya ben nereye giriyorum? Neyse. Neyse yapalım. Evet geliyor o an. O an geldi kardeşim. Açacağım. Geliyor. İnanılmaz bir şey.
Vakıfbank
Yok, ben bundan açacağım. Bu hıyarlı. Güzel, güzel. Güzel, 108 bastoni güzel. Güzel, güzel. Nelerimiz var elde? 109 Oyarzabal'ımız var. Kasede var. Oyarzabal'ı mı bassam? Burada var bir sürü seçenek var, seni basmayacağım. Yarı yarıya ben Oyarzabal'ı basıyorum.
Sadece bunun haberi.
110 olsun diye.
O zaman tatil mi?
Gördüm 110.
Ya beni yok etseydi?
Tatil için fırsat arayanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
350 bin TL'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak.
Pasına verdim.
Büyük fırsatı kaçırmayın, tapunuzu alın.
Ben bunu 107 yapacağım.
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya.
Kanat yok takımda.
444 3 770'i hemen arayın.
4-2-4.
Okullar başlıyor. Ziller Hangi Kredi'yle sıfır faizli okula dönüş fırsatları için çalıyor.
4-2-4 gelsin, 4-2-4'e geçeceğim.
Okul, eğitim ve diğer tüm ihtiyaçlarınız için hemen Hangi Kredi'yi alın. %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatını kaçırmayın.
Hayalleriniz genellikle yolculuğunuzda. Albayrak Airlines. Şimdi siz de Albayrak 50.000 TL'ye varan vade
Aşağı yaparız.
Oo, altın zengini oldu.
350 bin TL'ye herkes Antalya'da tapu sahibi olacak. Büyük fırsatı kaçırmayın, tapunuzu alın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sur Yapı Tatil Evleri Antalya.
Umarım beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın.
440.